Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ayşegül ve bugün kullandığım TYT kaynaklarım hakkında konuşacağız. Bilmeyenler için önce kendimden biraz bahsedeyim. 2024 YKS'de sayısal alanda 50.000 gibi bir sıralama yaptım ve istediğim bölüm tutmadığı için mezuna kaldım. Bu sene bir mezun olarak hangi kaynakları kullanıyorum? Biraz size bunlardan bahsedeceğim. Özellikle ders vloglarımda kullandığım denemelerin, kaynakların, yayınlarının ve zorluk derecelerini bana soruyordunuz. Ben de dedim ki hani topluca böyle bir video yapayım. Şundan bahsetmek istiyorum. Ben şu anda TYT'den herhangi bir konu çalışması yapmıyorum. Çünkü konu çalışmalarımı Eylül ve Ekim aylarında daha AYT'ye başlamadan önce yaptım ve tamamladım. TYT temelim zaten kötü olmadığı için konu tekrarlarımı yapmak çok çok uzun sürmedi tabii ki sıfırdan öğrenmediğim için. Konuları tekrar ederken bir soru bankasını bitirmek yerine soru bankasındaki zor testleri seçerek ilerledim. Şu anda dediğim gibi soru bankası kullanmıyorum. Eylül ve Ekim ayında ben TYT soru bankalarını kullandım. Şu anda deneme kullanıyorum ve TYT'yi daha çok deneme çözerek hallediyorum diyebiliriz aslında. Şimdi ilk önce TYT Türkçe ile başlayalım isterseniz. Şimdi benim geçen seneden okul aldırdığı için elimde iki tane strateji yayınlarının Gün Gün serisinden dil bilgisi ve paragraf vardı. Ben bu dil bilgisini çok çözmedim. Özellikle geçen sene. Çünkü dil bilgisinde ortaokuldaki hocamdan kaynaklı özellikle iyi bir temelim olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden hem geçen sene hem de bu sene özellikle işte dil bilgisinden konu çalışayım, öğreneyim, test çözeyim gibi bir durum söz konusu olmadı benim için. Tabii ki arada bilmediğim şeyler veya yapamadığım sorular olabiliyor. Onları da ya internetten araştırıyorum ya da babama soruyorum, o şekilde hallediyorum. Açıkçası ben strateji yayınlarından daha önce herhangi bir soru bankası çözmemiştim. Fakat bence bu gün gün serisi oldukça güzel ve faydalı. Şimdi gelelim paragrafına. Ben geçen sene bu paragrafını çözmüştüm fakat içerisinde biraz kalmıştı. Sanıyorum 45 günlük ve her güne 20 soru olarak ayrılıyor. Bu sene komple bitirdim artık çözmeyi. Her kitabın paragraflarını çok iyi bulmayan biri olarak bence paragraf soruları gayet güzel ve akıcı. Yani çözerken sıkılmıyorsunuz ve sizi böyle sinir etmiyor paragraf soruları. Oldukça bilgilendirici paragraflar da vardı bu arada içinde. Hani okudukça aslında hem öğreniyorsunuz hem de paragraf çözüyorsunuz. Gayet güzel. Eğer almak isterseniz önerilir. Benim bu strateji yayınları bitince Hız ve Rengin paragraf denemesini çözmeye başladım. Kitapta da yazdığı üzere temel ve orta düzey paragrafları var genelde. Ben gayet beğendim. 30'lu bir deneme. Her denemede 20 soru var. TYT Türkçe bu kadardı. Şimdi gelelim asıl dersimize. TYT Matematik. Açıkçası konu tekrarını TYT Matematik'te çok fazla yaptığımı söyleyemem. TYT Matematik'te konu eksiğim değil de daha çok pratik eksikliğim vardı. O yüzden birkaç unuttuğum konu vardı. İşte mutlak değer gibi veya eşitsizlik gibi. Bu 2-3 konu hakkında birkaç video izledim. Onun haricinde TYT Matematik'te çok fazla konu izlemedim ama soru bankası çözdüm. Soru bankasını da şu şekilde yaptım.
3D TYT Soru Bankası'ndan her testin son 4-5 sorusunu ve ÖSYM tarzı testlerini çözdüm. Zaten Eyüp Hoca da eğer belli bir temeliniz varsa ve belli bir netin üstündeyseniz 3D'yi alıp o zor soruları seçip çözebilirsiniz demişti. Ben de onun dediğini yaparak aldım, 3D'nin zor sorularını çözdüm özellikle. Zaten testlerin sonlarında o son 3-4 sorunun logosu kırmızıyla işaretlenmiş. Yani hangilerini çözmeniz gerektiğini de biliyorsunuz zaten. 3D'nin TYT Soru Bankası zaten çoğu kişinin bilip çözdüğü bir yayın. Tabi temele göre değişir ama 3D'nin TYT Soru Bankası'na bence çok orta düzey diyemeyiz diye düşünüyorum. Çünkü içerisinde gerçekten güzel sorular var. Gerçekten güzel sorular var. Çözmek birazcık zor gelebilir. O yüzden eğer TYT temeliniz, TYT matematik temeliniz çok iyi değilse direkt 3D'den başlamanızı önermem. Onun yerine 3-4-5 ile de başlayabilirsiniz. Benim eğer temelim o kadar iyi olmasaydı açıkçası 3-4-5 ile başlardım büyük ihtimalle. TYT matematikte konu tekrarlarını bitirdikten sonra bu sefer problemler için ne yapsam diye düşündüm. Yine 3D'den de problemleri çözmüştüm ama özellikle ilk 10 konuya göre bence problemlerde benim daha çok sorunum vardı. Bu sorunu çözmek için orijinalin problemler kitabını çözdüm. Orijinalin problemler kitabındaki son testleri çok zor bu arada. Eğer orijinalin problemler kitabını alacaksanız o son pembe testlere hazır olun. İlk testleri tam öğrenmek için sonra gitgide zorlaşıyor. Bu açıdan ben kitabı çok beğendim. Fakat en son bütün konuyu bitirdikten sonra size zor testler veriyorlar ve bu zor testler bana fazla zor geldi ve artık en son çözerken sinirden ağlamıştım bir ara. Özellikle problem <laughs> çözmeyi çok çok böyle sevmeyen biri olarak sorular bana gerçekten çok zor gelmişti ve direkt hani şey diye düşünüyordum. Acaba sorun bende mi? Ama sonra birkaç arkadaşımla falan konuştum ve onlar da zorlandıklarını söylediler. Dedim ki şükür. Allah'tan tek zorlanan ben değilmişim. O yüzden eğer orta zor bir yayınla başlamak istiyorsanız problemlere orijinali alabilirsiniz bence. Problemlerden de bir soru bankası çözdükten sonra artık TYT Matematik'te branş denemelerine geçtim. Şu anda branş denemesi olarak Hız ve Rengin TYT Matematik branş denemelerini çözüyorum. Bu 10 deneme. Hız ve Rengin TYT Matematik denemesini gerçekten çok beğendim. Ya şöyle söyleyeyim, absürt zor sorular kesinlikle yok içerisinde ve tam bence ÖSYM ayarında. Daha zor matematik branş denemelerine geçmeden çözmek isterseniz kesinlikle bunu öneririm. Soru çözümünü de matematiğin güler yüzü hocam yapıyor. Ve ben kendisini çok seviyorum bu arada. Özellikle geçen sene son aylarda tekrar videolarını çok izlemiştim. Onun soru çözümüyle dinlemek benim için ekstra güzel oluyor yani, bilmiyorum. Ben bayağı seviyorum.
Gelelim TYT Fen'e. TYT Fen'de şu anda ben branş branş çözüyorum. Yani fiziği ayrı, kimyayı ayrı, biyolojiyi ayrı çözüyorum. Ya benim şu an ayrı ayrı çözmek daha çok hoşuma gidiyor. Yani atıyorum iki tane ard arda fizik branş denemesi çözüp yanlışlarıma bakıyorum. İlerleyen aylarda zaten daha dediğim gibi çok vakit olduğu için TYT Fen branş denemelerini birazcık daha son aylara bıraktım. Fizikte hangi yayını kullanıyorsun derseniz ben şu an Bilgi Sarmal kullanıyorum. Bilgi Sarmal'ın yanında Hız ve Rengin TYT fizik denemelerini kullanıyorum. Hangisi daha kolay derseniz veya daha orta temel düzey derseniz bence Hız ve Renk daha orta düzey. Bilgi Sarmal birazcık daha zor ve biraz daha yoruma açık sorular var. Geçen sene TYT fizik branş denemesi gerçekten çok az çözmüştüm. Bundan dolayı pişmanım. Çünkü çözdükçe geliştiğini kesinlikle hissediyorum. Çözerek geliştiğimi hissettikçe daha çok çözüyorum. Şimdi gelelim TYT biyolojiye. Biyoloji için Bilgi Sarmal kullanıyorum. Bence Bilgi Sarmal oldukça güzel. Ya Bilgi Sarmal denemesi de bence biyolojide çoğu ayrıntıyı soruyorlar. Hani aralarda böyle zor soruları da sıkıştırıyorlar. Bence Bilgi Sarmal'ın denemeleri orta düzey. Ama şunu söyleyebilirim ki bence çözmesi gayet zevkli. Biyolojide konu tekrarı yaparken ne çözdün derseniz eğer, biyolojide Doktor Biyoloji'nin TYT soru bankasını çözmüştüm. Kimyada deneme olarak şu anda 3-4-5 çözüyorum. Ben genel olarak 3-4-5'in kimyasını çözmeyi bir ayrı seviyorum nedense. Kimyada senin yayının ne derseniz ben 3-4-5 derim. Eğer tam böyle orta düzey ve kaynak arıyorsanız 3-4-5'in TYT kimya denemesi bence çok güzel. Konu tekrar yaparken kimyadan 3-4-5'in TYT soru bankasını çözdüm bu arada. Onun da tam ÖSYM tadında sorularını çözmüştüm sadece. Ve gelelim TYT Sosyal'e. TYT Sosyal'de şu anda Bilgi Sarmal çözüyorum. Açıkçası TYT Fen kadar fazla sosyal denemesi çözmüyorum. Daha fazla çözmem gerekiyor tabii ki de. Bir sayısalcı olarak açıkçası TYT sosyalimin çok iyi olduğunu söyleyemeyeceğim. Maalesef ki. Ama Bilgi Sarmal'ı çözerken şunu fark ediyorum. Her yanlışıma baktığımda genelde bir şey öğreniyorum ve bu açıkçası hoşuma gidiyor. Sosyalde bu kadardı. Evet. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ve eğer isterseniz AYT videosunu da çekebilirim. AYT'de kullandığım kaynaklar hakkında da biraz konuşabiliriz. Kendinize çok çok iyi bakın. Eğer sizin de bu videoyu izleyen kişilere başka önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.